Yayımızı tuttuktan sonra doğru oturuş ve e, doğru pozisyonu nasıl alacağımızı anlatmam gerekiyor. Öncelikle sandalyemizin <laughs> şu anda fark etsek arkalığı yok. Ama e, arkalıklı zaten bir sandalye ihtiyacımız da yok. Çünkü biz oturduğumuzda e, arkaya yaslanmıyoruz. Dik oturuyoruz. Geniş bir sandalye varsa da sandalyenin ön tarafına doğru oturuyoruz. Sandalyenin arkasına doğru yatıp işte rahat rahat oturup yayılmak yok. Sandalyenin önüne doğru ve dik bir şekilde oturuyoruz. Daha sonra ee, pick stop'ımıza şu, e, bunu özellikle evet bir bakalım. Benim bazı öğrencilerim neredeyse dönemin işte ortasına kadar bunu inatla edinmemek için e, direniyorlar. Fakat pick stop olmadığı zaman, özellikle zemin kaygansa, ki mesela işte benim dersliklerde kaygan olabiliyor. Bu kaydırmaz bir top ama bu da kayabiliyor. Ee, bunu cello tutmaya çalıştığımız zaman cello kayar. Özellikle acemiyseniz bu sizin için çok büyük bir sorun hale gelir ve duruşunuz bozulur. O yüzden mutlaka bir pick stop, bu şekilde olmak zorunda değil, edinin ya da uygun bir şekilde çanta kayışlarınızdan e, bir şey uydurun. E, aksi takdirde rahat çalamazsınız. Şimdi dediğim gibi dik oturduk. Cello'muzu e, kendimize uygun bir açıda yerleştireceğiz. Bunu nasıl anlamamız gerekiyor? İki tane kriter var. Bir, şu cellonun iki tane e, çıkıntılı bölümü dizlerimizin hemen hemen e, ortasına, aynı seviyesine gelecek. İki, oturduğumuz zaman şu arkadaki çıkıntısı omzumuzun tam üstüne gelecek. Hafif dokunur gibi ama bakın buraya yaslanmıyor. Ve omuzumu kaldırdığım zaman oraya dokunabilir halde olacağım. Ee, hı, evet. Ondan sonra cello baktığımızda hafif, çapraz, tam düz değil ve düz bir eksende olacak. Yani bazı öğrencilerimiz şunu yapıyor. Cello'yu yana alıyor ve buradan bakarak çalmaya çalışıyor. Ama duruş bozulmuş oluyor. Yani buradan ne anlıyoruz? Basacağımız yere bakmayacağız. Kulağımızla duymaya çalışacağız ki elimizin duruşu bozulmasın. Duruşumuz ne? Kanatlar açık, dik duruyoruz ve bu şekilde bir duruş yapmıyoruz. Bu çok yanlış. Bu doğru. Aynı şekilde sol el. İlk başlarken de yine duruşumuzu e, bozmadan yay üzerinde Yay çekerek kullanacağız. Ee, biraz sonra yay tekniği anlatacağım ama bunları doğru yapmazsak çekeceğimiz yay da anlam ifade etmeyecektir. Tekrar ediyorum. Başlangıç açısı çok önemli. Şu kulakların nereye geldiği önemli ve bu şeyin nerede durduğu önemli. Ee, bazı öğrencilerim de cello'yu çok ileri alıyor, yatırıyorlar ve şu şekilde çalmaya çalışıyor. Yanlış. Şu e, pik dediğimiz şeyin mesela boyunu bazıları böyle kısa tutuyor. Mesela nasıl oluyor o zaman? Bakalım. Ve cello'yu böyle dikerek çalışıyorlar. O zaman bakın cello sizden klavye uzaklaşıyor. Haberiniz yok. Yanlış. İşte gereğinden çok uzatıp, şu anda gereğinden çok uzun olmadı ama uzun olduğunu düşünsek, çok yatırdığımız zaman da bu sefer de aşağı kaydı. Yanlış. O zaman yapmamız gereken şey doğru açıda ve cellonun doğru noktası, yani tam omuzumuzun hizasında çıkıntı ve buralar. Ondan sonra dik, arkaya ya da çok öne yatarak değil, dik, hafif öne bakın, hafif öne başlayarak çalışmaya başlamamız. Evet.